Yeni modele başlıyorum. Kalıptan kestim. Birazcık bir detayları anlatayım size. Kollar, dört tane kapşon. Daha ince bir, benim kumaşım çok kalın. Biraz daha ince bir penye kumaşınız varsa içine onu kullanabilirsiniz. Mostra, arka pervazı, enselik. Şimdi ilk yapacağımız şey omuzları çatıyoruz. Ben dört iplik overlock kullanacağım. Bu modelde daha cepler olacak. Ben bunu ilk kez çalışacağım için önce bir dikip, e, diktikten sonra bir cepleri yerleştireceğim. Çünkü bir belde bir, bir bağlanmasını da istiyorum. O yüzden iki tane bir cep modeli aklımda var. E, hangisi hoş gelirse onu kullanacağım. Siz bunu artık hazır kalıp olarak kullanacağınız için ilk önce işaretli yerlere cepleri yerleştireceksiniz. Ondan sonra omuzları dikiyoruz. Mostra e, ve enseliği tela yapıştırıyoruz. Esnemesini engellemek için önlerimiz sonra bir dikildikten sonra dümdüz düşsün diye. Geçmişken omuzları dikiyoruz ya, kapşon ortaları da birleştirelim. Ondan sonra ütüye geçeceğiz. Ütüde mostraları tela yapıştırıyoruz. E, kapşon orta dikişi ütülüyoruz ve omuzları. Omuzları diktik. Overlock'tan sonra bir daha omuzlarda bir dikiş çektim. dört milim, dört beş milim. E, dikişleri arkaya doğru, dikiş payı arkaya doğru yönlendiriyoruz. Ondan sonra aynı şekilde kapşon ortasında, yani dikiş isteğe bağlı çekip çekip çekmeyebilirsiniz. Ben böyle daha çok seviyorum. Spor hava katıyor. Ondan sonra kolları alıyoruz. Kolda bir çiti var. Tepe çiti, kol tepe çiti ve ön kol çiti. Tepe çiti omuz dikişi tutacak. Şöyle bir iğneleyelim. Yani çit bazen makasla atıyoruz, bazen bir tebeşirle işaret alıyoruz. Bu kumaşta makasla atmıyorum çünkü sökülüyor, dökülüyor. Buraya tutturduk. Hem yanı hem dikiş tutacak şekilde tutturuyoruz. Komple bu şekilde tutturduktan sonra overlockla dikiyoruz. Şimdi iç ve dış kapşon birleştiriyoruz. Ee, bu noktada bazen dikiş çektikten sonra şöyle bir uzamış, esnemiş oluyor. Siz onu düzleştirebilirsiniz burada. Sadece omuzları bir keserken dikkat edin. Sağ ve sol eşit olmalı. Evet. Kapşon kenarı. Şuradan bir dikiyoruz. Ben bunu makinede yapacağım. Kalınlaşmasın bir dikiş. Kapşonları birleştirdim. Güzelce ütüledim. Ütülerken biliyorsunuz dışı Kaydırıyoruz, döndürüyoruz içe doğru bir iki milim kadar. Onu hep söylüyorum, anlatıyorum. Ondan sonra iki buçuk santim eninden bir, diki, bir çizgi çizdim. Şuradan bir dikiş çekeceğiz şimdi. Şimdi kol ağzından başlayarak bir iğnelerle tutturalım. Burada mutlaka bir dikkat edelim. Dikiş tutacak. Artık bir şeyler belirleniyor. Bir dikiş çektikten sonra ütüleyelim. Ütüleyelim. Ve artık üzerinize giyip bir prova yapabilirsiniz. Bu aşamada da kol boyu ya da boy ayarlayabilirsiniz. Bunu diktik ama şimdi kumaş esnek olduğu için yer, yer yamuldu. Bazı yerler esnemiş oldu. Onun için böyle bir kapşonu güzelce bir düzleştirelim ve kalıbı üzerine bir koyup regula edelim. Yani kalıpla yeniden düzeltelim dikişi. Tamam mı? Şeklini aynı kalıp şeklini alsın. İki tarafı da böyle bir yapalım. Ondan sonra onu kestikten sonra e, kenarına ben ince bir birkaç milimlik bir dikiş çekiyorum. Bir daha kaymasın diye yaka evini evi, eviyle birleştirmeden önce ben iki kapşon birleştiriyorum. Şimdi mostraları bir telaladık. Bu bizim yaka evimiz. Şimdi e, omuzları omuzlardan birleştirdik. İki tarafı açıp e, ütülüyoruz. Bunun için niçin yapıyoruz? İnceltmek için. Yani çünkü omuz dikişi artı bu dikiş üst üste gelince çok kalınlık olmasın. Bir daha kapşon dikişi de oraya girecek. Yani tam bu e, omuz başlangıcında bir kalınlık olmasın, rahatsız etmesin bizi. Ütüledik onu. Ondan sonra şu kenarda, dış kenarda e, overlockla temizliyoruz. Yani sadece kenar temizlemek amacımız. Bizim bedeni açıyoruz. Ön, omuz dikişleri, arka orta çiti, sağ ön. Kapşon alıyoruz ve yüz yüze gelecek şekilde kapşon orta dikişiyle arka bedenin arka orta dikişiyle tutturuyoruz. Aynı şekilde kapşondaki omuz çiti omuz dikişlerle ve önleri. Ama önde sekiz milim kala yapıştırıyoruz. Yani yapıştırmıyoruz, iğneyle tutturuyoruz bu şekilde. Çünkü kapşon kenarı artık temizlenmiş ama önde mostra ile birleşecek. Bu aşamada aa, bu kenar çok uzun oldu diyebilirsiniz. Hayır, kenar uzun olmadı. Kavisten olduğu için, kavisli yer olduğu için esnemiş. Yani siz bunu hafiften böyle yedirerek yapın. Ya da daha da iyisi önceden buradan bir dikiş çekersek, bir üç milimden dikiş çekersek o dikiş onu tutacak, esnemesini engelleyecek. Bu yaka evi dikişi ya her şey için geçerli. Elbisemin ne dikerseniz dikin. Buraya kavisli yerler devamlı esniyor. O yüzden kesildikten sonra direkt incecik bir dikiş buraya çekerseniz esnemesini engeller.
Ondan sonra bizim bir pervazı alıyoruz ve aynı şekilde arka orta dikişi omuzları omuzlardan ve önden tutturuyoruz. Şurada bir pay bıraktık ya. Şimdi önü birleştirirken o payı kullanacağız ve böylece kapşon bizim tam bir kenarından bir başlamış olacak. Böylece bir bakın, tek dikişle biz hem kapşon takıyoruz hem pervazı dikiyoruz. Bu dikişi, yani bunu şunu komple yakayı ve dikişi teyleyin. Yani teyleyerek yaparsak daha iyi olacak. Çünkü burası çok, kaç dört kat kumaş var. Yani bunu dik, dikeriz yani sonra aa burada kapşon kenarı çıktı, yok burada geri, boşuna uğraşmayalım. İsterseniz bir teyleyin, öyle bir çekin. Dikişi çekin. Anlattığım gibi ben şöyle bir yakayı ve komple teyledim. Yani şimdi daha iyi anlaşılır. Bakın bunu çevirdiğimde benim tek dikişle hem kapşon hem pervaz dikili olduğunu görebilirsiniz. Bakın şu şekilde. Rahatça dönebilsin diye köşeye şöyle bir kesiyorum ve birazcık inceltiyorum. Yani bir pay basamak oluşturuyorum. Paydan birkaç milim kesiyorum. Aynı şekilde mostranın. Şimdi önü yapıyoruz. Cebi diktik. Önde görüyorsunuz. Burada birer santim pay var. Şurada üç santim. Bunu diktikten sonra aynı hizaya gelecek. Yani bunu sizin için çizdim. Bu da üç santim bizim dikiş payımız. Kalıpta da onu görebilirsiniz işareti. Bunu diktiğimizde ve bunu kıvırdığımızda etek dümdüz olur. Yani şimdi biz şurada bir makine çekiyoruz ve köşeyi keselim ki rahatça dönebilsin.